Sayın seyirciler, şimdi ekranlarınıza tüm dünyada tartışma konusu haline gelen bir görüntüyü getireceğiz. Motosikletli bir kişi kamyonun altında kalmak üzereyken ışık hızıyla gelen biri tarafından esrarengiz bir şekilde kurtarıldı. Güvenlik kamerasının kaydettiği görüntü montaj mı yoksa gerçek mi tartışmalarına yol açtı.
Burada ne olduğunu kimse anlamadı. Bu motosikletli ezilmekten nasıl kurtuldu? Olay Çin'de yaşandı. Motosiklet sürücüsü karşıya geçmeye çalışıyordu. O sırada hızla gelen kamyonu fark etmedi. Tam ezilecekken sıra dışı bir şey oldu ve ışık hızıyla gelen bir kişi adamı kurtardı. Kamyon şoförü aracını durdurup panik panik halinde etrafı kontrol etti. Şoför şaşkındı. Çünkü ortalıkta ne bir kazazede ne de bir motosiklet vardı. Çarpmamış olamazdı. Esrarengiz kişi ise kazanın ardından görüntülerde bir kez daha belirdi. Ancak bu kez normal bir insan olarak. Ve sonra da elini kolunu sallayarak olay yerinden uzaklaşıyor. Görüntüler tüm dünyada tartışma konusu oldu. Görüntülerin uzmanca hazırlanmış bir montaj mı yoksa mucize mi olduğu tartışılıyor.